Vania'nın yalnızca anne tarafından on yedi kuzeni varmış. Şoka girdim, hiçbirini tanımıyoruz çünkü. Neyse, tüm kuzenler bir araya gelmeye karar vermiş. Vanya bizi de çağırdı. Beraber gittik. İstisnasız tüm kadınların saçı kısa mesela. Tüm yaşlı İtalyan kadınlar sözleşmiş gibi bu konuda. İtalyanlar su gibi şarap içiyor derken abartmıyorum bakın. Sürahide geldi şarap ve su bardağında içiyoruz meyve suyu gibi. Başlangıç olarak enginarlı gnocchi aldık. Ardından Stefano zeytinli uskumru aldı. Ben de köfte aldım. Yanında da garnitür sebzeler geldi. Radicchio, havuç, ıspanak ve patates püre. Menü ücreti kişi başı on beş euroydu. Her kalkan kendi hesabını ödeyip de gitti bu arada. Hesapları kim ödüyor böyle buluşmalarda merak ediyorsunuz biliyorum. Yemeği bitip de evine gitmek için hazırlanan her kuzene sevişmeye mi gidiyorsunuz bu acele ondan mı diye sordu Vanya. Klasik sorusudur, her ortamı terk edene aynı soruyu sorar. Beni çağırdın ama benimle hiç konuşmuyorsun diye trip atınca da yanına çağırıp sebeplerini anlatıyor. Dedikodu büyükmüş çünkü onu kaçıramazmış. Hanımefendi çok şık yine poz veriyor sizin için. Bu da çantası. <laughs> Neyse, kuzenler çok tatlılar. Hemen hepsini bizim eve Türk yemekleri gecesine davet ettim. Ama ne yemek yapacağım şimdi ben bu kadar insana, fikir vermeyi unutmayın.